Merhaba kardeşlerim, sevgili dostlarım. Bir araştırma var, diyor ki dünyada insanların %40'ı ortalama banyo yaparken duş aldığı yere küçük abdestini yapıyormuş. Peki banyo yaparken duş esnasında duş aldığı yere küçük abdestini yapmakta, idrarını yapmakta bir beis var mıdır? Dinimiz bu konuda bakış açısı nedir bu olaya? Hocam çok önemli bir olay bu. Belki siz de yapıyorsunuzdur. Sıkıntı var mı yapanlarda, yapmayanlarda, yapanlarda durum ne? Buna bakacağız, bunu konuşacağız. Çok önemli bir mevzu bu. Dikkatle takip etmenizi istirham ediyorum sevgili dostlarım. Banyoda tabii çeşitli adaplar var. Dinimiz bizi tamamen özgür bırakmamış. Yani bir Müslümanın yaşantısında helal, haram, mekruh, mübah gibi sınırlar koymuş. İnsanlar, kardeşlerim, dikkat edin, toplumda vesvese sorunuyla karşı karşıya kalıyorlar. Şimdi bizi arıyorlar. Hüseyin hocam işte şöyle oldu, böyle oldu, namazlarda duaları unutuyorum, aklıma türlü şeyler geliyor. İşte banyoda temizlendiğimi hissedemiyorum. İşte günde 10 defa 20 defa banyo yapıyorum. Günde 10 defa kıyafetimi değiştiriyorum. Çamaşırları, bulaşıkları yıkayıp yıkayıp bir daha yıkıyorum. Temiz bulaşıkları bir daha yıkıyorum diyenler oluyor. Vesvese. Bunun birçok nedeni olsa da bunlardan bir tanesi banyoda yaptığımız bir davranışla alakası var. Ne o? Banyo yapılan yere küçük abdest bozmak. Ha, haram mıdır? Haram değildir. Bundan dolayı bir günah olur mu? Olmaz. Ancak bu durum banyo adabına uygun düşmez. Anladınız mı? Şimdi bazı evlerde banyo dediğimiz yerde o odacıkta lavabo var, klozet var, duşakabin var. Ben ondan bahsetmiyorum. Hocam bizim klozet de banyoda diyor. O değil, duş aldığın yere, duşakabinin içinden, küvetten, duş aldığın köşeden bahsediyorum. Duş alırken bir yandan abdestini yapmaktan bahsediyorum. Anladın mı? Heh. Sevgili kardeşlerim. Peygamberimiz bu hususta önemli şunu ifade ediyor. Sizden biriniz banyo yaptığı yere idrar etmesin. Sonra da bu idrar ettiği yerde abdest almasın.
Vesvesenin çoğu bundan ileri gelir. Tirmizi'de hadisi şerif bu. Sahih hadisi şerif. Bu hadis tabi bir tavsiye hükmünde olup haram kılmak anlamında değildir. Haram kılınmamış olsa dahi bu gibi tavsiyelere uymaya çalışmak lazımdır. Yani banyo yaptığımız yere idrar yapmak hadisi şerifte görüldüğü gibi vesveseye neden olur. Peki vesvese nasıl olur? Vesvese şüphe, kuruntu, tereddüt, aslı olmayan ihtimaller demektir. Yani biraz daha bu tanımı açacak olursak, vesvesenin anlamı insanın kalbine ona hissettirmeden peş peşe kötü düşünce sokmaktır. Zelzele kelimesinde bir tekrar olduğu gibi vesvese kelimesinde de yapılan fiilin sürekliliği ve tekrarı efendim söz konusudur. Çünkü insanı bir kere kışkırtmak yeterli olmaz. Ona bir günahı işletebilmek için onu tekrar tekrar kışkırtmak gerekir. İşte bu çalışmaya vesvese. Bu vesveseyi verene de vesvas denir. Hani Nas suresinde min şerril vesvasil hannas diyor ya. Vesvese veren hannasın şerrinden Allah'a sığınmamız emredilmiş ya. Vesvasın vesvese veren olduğunu öğrendik. Ayette geçen hannas ise açığa çıktıktan sonra saklanan veya ileri çıkıp geri çekilen, bu işi çokça yapan hannas ismini alır. O halde vesvasil hannas ikisi beraber şu manaya gelir: vesveseyi veren ve geri çekilen. Tekrar vesvese vermeye çalışan. Birincisinde başaramadığında vesvese vermek için ikinci, üçüncü, dördüncü defa daha fazla gelendir. Yine min şerril vesvasil hannas ifadesinden vesvesenin şer ve kötü fiilin başlangıcı olduğu da anlaşılmaktadır. Eğer vesvesenin sebepleri ve kurtulma yolları bilinmezse insan üzerinde etkili olur ve kalbinde kötülüğe istek meydana getirir. Son adımda ise şer amel ortaya çıkar.
Ya vesvese verenden Allah'a sığınmanın anlamı Allah'ın henüz başlangıçta şerri yok etmesini dilemektir. Bu konuda Kur'an şöyle emrediyor. Eğer şeytanın seni kışkırttığını hissedersen Allah'a sığın. Evet, vesvese kardeşlerim musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer. Ehemmiyet vermezsen söner. Ona eğer büyük nazarıyla bakarsan büyür. Küçük nazarıyla bakarsan, küçük görürsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder ha adamı. Korkmazsan hafif olur, gizli kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilir, onu tanırsan o da gider. Çünkü bu vesvese öyle bir şey ki cehalet onu davet eder, ilim onu yok eder. Tanımazsan gelir, tanırsan gider. Banyo yaparken bu hususlara dikkat etmeniz manevi açıdan büyük öneme sahiptir. Banyo yapılan yere küçük abdest bozmak haram değildir. Bundan dolayı günah olmaz. Ama bu durum kardeşler banyonun adabına uygun düşmez. Konuyla alakalı hadisi şerif var kardeşlerim. Söylediğim gibi Tirmizi'de taharet bahsinde, Nesai'de yine taharet bahsinde var bu hadis. Sizden biriniz diyor banyo yaptığı yere idrar etmesin. Sonra bu idrar ettiği yerden abdest almasın. Vesvesenin çoğu bundan ileri gelir diye buyurulmuştur kardeşler. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir tavsiyesidir. Banyoda dikkat edeceğiz. Banyoda kardeşlerim idrar yapılmaz. Banyoda şarkı türkü söylenmez. Banyoda çok fazla kalınmaz. Banyolar, tuvaletler buralar çünkü böyle cinnilerin mekanlarıdır. Oralarda çok bulunurlar. Adam banyoya bir giriyor bir saat. Ya bir saat duş alınır mı ya? Bir saat. Böyle insanlar var. Bir saat ya. Ve her banyosu. Hani adam temizlik yapar. Bedensel bir temizlik. Evet biraz fazla kalır. Olur ona, onda bir şey yok. Ama ya bir insanın her banyosu da bir saat olmaz ki ya. Çok fazla uzun durmamak lazım. İşimizi halledip çıkmak lazım. Şarkı türkü söylenmez, ilahi söylenmez. Ondan sonra ayakta idrar yapmak da zaten kabir azabına, biliyorsun kabir azabının çoğu ondan ileri gelir. Ve duş aldığı yere idrar yapmak da vesveseye sebep olur kardeşler. Kaçınmak lazım. Allah Teala görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, vesveselerden, ruhi ve bedeni rahatsızlıklardan muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.